Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size çok tatlı, çok güzel bir oya göstereceğim. İnanılmaz güzel oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Harika bir oya. Yazmaya çok yakıştı ve çok beğenerek uyguladım. Şimdi önce örneği bir güzel göstereyim. Sonra nasıl yapıldığını göstereceğim size. Şöyle arkadan şu şekil. Şu şekilde arkadaşlar. Çok tatlı ve çok güzel. Hemen şimdi yaprağına geçiyorum. Şimdi buraya bir kirpik koyacağım arkadaşlar. Küçük bir kirpik ve onu bağlıyorum. Tekrar üzerine bağlıyorum ve aşağı iniyorum. Yaprak şekli aynen bu şekilde. Çok basit ve çok kolay. Severek yapacağınız bir oya. Şimdi bir tane zürafa gidiyorum. Geri dönüyorum. İnce ve narin narin devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde yaprağı. Şimdi buraya yedi tane yaprak yapıyorum. Eğer siz az diyorsanız ya da fazla diyorsanız, nasıl beğeniyorsanız o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen benim kendi görüşüm. Herkes farklı şeyler sever. Şimdi altıncıdayım. Şimdi yedinciye geçiyorum. Şimdi buraya geldim ve küçük bir kirpik her zamanki gibi ve bağladım.
Bu ara yaprağı yedi tane. Buraya da beş tane düz zürafa koyuyorum. Çiçeğin konuş yeri arkadaşlar. Az sonra bakacaksınız zaten, göreceksiniz. Şimdi buraya beş tane boş zürafa geldim. Ve altıncı da aynen az önceki olduğu gibi geri dönerek yaprak oluşumunu başlatıyorum. Şimdi size bir de çiçeği göstereyim arkadaşlar. Beşli çiçeğimiz şu. Hemen buraya bir üçüncü zürafaya buraya beş tane azıcık boyları uzun kirpik koyuyorum arkadaşlar. beş tane, boyu biraz uzun olsun. Çiçek çok küçük olmasın yani. Yaprakların arasında kaybolmaması için kirpikleri az uzun olması gerek. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ücretsizdir. Yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Bu beni mutlu eder. Elimden geldiğince ince, narin, zarif ve kolay oyalar çekmeye devam edeceğim. Şimdi buraya beş tane kirpik koydum ve üzerine bağlıyorum. Tekrar diğerine. Aynı göründüğü gibi arkadaşlar. Çok kolay, çok basit ve gösterişli. Aynı örnekten dışarıya çok yaptım. Tabi elimde olmadığı için gösteremiyorum. Hepsi gitti. Şimdi geri geldim. Şimdi bir defa daha ileriye gidiyorum. Bu işlem üç defa bu şekilde ileri geri ileri geri devam ediyor. Şu şekilde. Şimdi bu gözeneğin birine kirpikleri koyacağım. Buraya üç tane küçük kirpik koyuyoruz arkadaşlar. Çiçeğimizin yan süsü diyeyim. Evet, koydum buraya.
Şimdi ileriye gidiyorum. Tekrar, tekrar ileriye gidiyorum. Şimdi buraya da üç tane aynen başındaki gibi küçük kirpik konuyor arkadaşlar. Kirpikleri koyayım, yakından göstereceğim. Dediğim gibi basit, gösterişli. Aynen şu şekil. Bunu buradan kesiyorum. Orta süslemesini yapacağım şimdi. üç tane kirpik arasında üç zürafa boş, ortadakine bağlıyorum. Şimdi bu şekilde azıcık boyutu pembelerden daha uzun olsun. Çiçeğin üzerini dolgun göstersin diye biraz daha uzun yapıyorum bunları. Şimdi dördüncüyü koyacağım. Güzel bir oya çıkıyor ortaya arkadaşlar. İşte bu şekilde hemen ipini de temizliyorum. Yakından bir sunumunu göstereyim size. İşte bu şekilde yakından sunum. Şöyle biraz daha geriye gideyim. Tamamen yazmasına uyum sağladı. Renkli olduğu için fazla görünmüyor. Biraz daha çektim beriye. İşte bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yan göstereyim. Bunu kaça yaparım derseniz bu yetmiş liraya yapılır arkadaşlar. Çok güzel görünüyor ve kolay. Zor değil. Şöyle biraz daha yakına götüreyim. İşte bu şekilde. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.